Belgrad Kalesi'ne geldim. Diğer adıyla Kalemegdan. Sırpça'da kale bizdeki gibi kale zaten. Bunu Bor'da öğrendim. Tarif ederken kale diye tarif etmişlerdi. Orada da kaleyi aramıştım. Burada da aynı. Zaten normal haritalarda da Kalemegdan diye geçiyor buralar. Çok büyük bir parkımsı bir, gerçi buraya park da denmez. Kocaman bir yer. İnsanlar dinleniyorlar ve yan taraf hemen de şu ağaçların arkası kale. Şimdi ona doğru gideceğim. Girişi bulmaya çalışıyorum. Muhtemelen şurada. Bakayım o tarafa. İçeride günah çıkarma vardı. Çekebilir miyim dedim. Müsaade etmediler. Şu sağdaki bölümler iki tane mum dikiyorlar. Orada mum yakıyorlar. Onun dışında soldaki yerde asıl ana kilise. Kuleye çıkış 100 dinar, yani 40 lira. Parayı bu manzaraya veriyorsunuz. Çepeçevre Sava Nehri.
Bu insanlar buraya güneşin batışını görmeye gelmişlerdi. Güneş şu taraftan batıyor. Demin burası insan doluydu. Ama şanslarına güneş batamadan yağmur yağdı biraz. İnsanlar da kaçtılar doğal olarak. Şimdi burada birkaç kişi kalmış durumda. İşte görecekleri manzara şu olacaktı. Buradan Sava Nehri'nin arkasına batıyor güneş. İşte olay bu. Sakınan göze çöp batmıyor. Kalenin otoparkına para vereceğime yan tarafa tramvayların olduğu yere bıraktım. Kaskım da dışarıda. Şöyle kaskımı da göstereyim. Evet. Kimse ilgilenmemiş bile. İçeride kaskıyla dolaşan bir sürü insan vardı. Her köşede ayrı bir grup çalıyor. Bunların ince saz ekibi bu herhalde.
Izvinite, imate kod na zahranu?
Aziz Sava Kilisesi'ne geldim. Pazar günü olduğu için çekiniyordum. Belki kapalıdır. Daha doğrusu ayin vardır. Göremem diye. Ama şimdi bakacağım. Çok insan var. Saatte 10 civarı. Umarım giriş yasak değildir. Evet, muhtemelen ya ziyaret bitti ya ayin bitti.
Çok garip şekillerde istavroz çıkartıyorlar. Burada da adam af mı diliyor, artık nasıl bir günah işlediyse eğildi kalkamadı bir türlü. Evet. Aynısını yapmak için burada da sıraya girmiş durumdalar. Yalnız çok görkemli bir yermiş. Söylendiği kadar var. Mutlaka ziyaret edin deyip duruyordu bütün gelenler. Evet. Yolcu yolunda gerek. Karlofça'ya geldim. Gelmişken Karlofça bit pazarını da gezelim.
Imam one za dron što izbacuju. Uvijek će nas neko biti za to. Jednom si tako uzeo. Pomislit će mušterije da sam ozbiljno.
This is yours?
Yes.
How much is this and then?
This is Kingdom of Yugoslavia.
Yeah.
It's €550. This is Russia, 300, and this is East Germany. It's 200 euro.
Euro. Okay. Thank you. How much?
200 dinars.
Dinars.
Yes. All.
All of them.
All of them, yes.
Yeah.
Niş Kalesi'nin asıl girişi burası. Gerçi ben diğer taraftan geldim. Otobandan geldiğim için. Ama buraya asıl girişi göstereyim. Buradan geliyormuş gibi de yapayım. Çektiğim videoların ne kadar kurgu olduğu da belli olmuş olsun böylece. Şimdi buraya girdikten sonra burası aslında kale duvarlarının çevirdiği şimdi büyük bir park olarak duruyor. İçeride kafeler, oyun yerleri falan var çocuklar için. Bu gördüğünüz arabalarla da alan büyük olduğu için bunlarla gezdiriyorlar. Kalenin girişi ücretsiz.
Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi Kafatası Kulesi dedikleri bir yer. Şimdi birazdan ona geleceğiz. Orada hikayesini anlatırım. Kabaca bildiğim kadarıyla. Burası Bali Bey Camisi. Bali Bey. Bali Bey. Kalenin içinde sanırım ibadet yok ama camlarda, pencerelerde Davut Yıldızı var. Evet. İçi boş. Fotoğraflar var. Nihayet Kafatası Kulesi'ne geldim. Şimdi buranın hikayesi benim bildiğim kadarıyla buranın kuşatması sırasında, kuşatmasından sonra daha doğrusu karşı koyanları sözde hepsini kesmişler Osmanlı. Ondan sonra hepsinin kafatasından bir tane kule yapmışlar. Kafatasından kule nasıl? Fotoğraflarını muhtemelen görmüşsünüzdür. Şimdi içeride göstereceğim. Kuleye kafataslarını dışarıya bakacak şekilde yerleştirmişler ve aralarına beton dökerek bu kuleyi yapmışlar. Tabii bu onların kendileri anlattıkları hikaye. Başka bir hikayede burayı teslim ettikleri için buranın yerel valisi teslim etmek isteyenleri kestirip kafalarından bir kule yaptığı söyleniyor. Yani bununla ilgili birkaç tane rivayet var. Artık hangisi size uyarsa.
Çoğu deforme olmuş, yerinden düşmüş ama hala bu da Stefan Sinjelić'in kafatasıymış. Burada da zaten şuradaki arkadaki resimde de görüyorsunuz. Şuradaki Osmanlı sancağı. Burada insanları öldürüyorlar. Neyse, bakış açısı.